Uzman Psikolog Alptekin Aydın, T M S tedavisine ek olarak iki bin yirmi bir yılında başlatmış olduğu Q E E G beyin taramasıyla tüm dünyada büyük ses getirdi. Madde bağımlılığından otizmli çocuklara kadar geniş bir yelpazede kişilerin nöronlarını analiz ederek doğru bir tedavi imkanı sunuyor. Yaptığı araştırmayı takip eden Oxford Üniversitesi'nden sonra şimdi de Hollanda'dan başka bir üniversitenin araştırmaya katılmasıyla bu sürecin Avrupa'da da büyük bir ses getireceği görülüyor.
Uzman Psikolog Alptekin Aydın'la birlikteyiz efendim. Bu hafta kendisi iki bin yirmi bir yılını değerlendirecek. Bununla birlikte yapmış olduğu tedaviye, e, yeni, e, neler eklendi bunların açıklamasını yapacak. Q E E G aslında iki bin bir yılında, e, büyük ses getirmişti. Bunun detaylarını verecek. Bununla birlikte yine otizmli çocukların, e, iyileşme süreci yapmış olduğunuz tedavide birçok ailenin aslında yüzünü güldürdü, değil mi hocam?
Kesinlikle.
E, şöyle iki bin yirmi bir yılını bir değerlendirelim.
Tamam. İlk önce iki bin yirmi iki yılının herkese sağlık, mutluluk, huzur ve başarı getirmesini diliyorum. Oldukça zor bir süreç geçirdik. iki bin on dokuzdan sonra iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir pek çok sınırlamaların, işte pandemiden kaynaklı pek çok varyantın yeni çıkmasıyla herkesin hayatında büyük etkilenmeler oldu. Evde kalmalardan dolayı yaşanan pek çok psikolojik problem oldu. Ama ne olursa olsun yeni yılda herkesin, e, mutlu olmasını, huzurlu olmasını ve olumlu olmasını istiyorum. Sonuçta her şey bir süreç ve işte başta nasıldı, her gün herkes, e, pandemiyle ilgili haberleri izliyordu. Şimdi haftada bir, iki haftada bir, ayda bir bakar hale geldik. Bu da hayatımızın bir normali olacak, hayatımızdan çıkacak. Önemli olan biz pozitifliğimizi kaybetmeyelim ve yeni yılda herkes kendi hedeflerine, ihtiyaçlarına, ailesine ve sağlığına dikkat etsin. Şimdi, e, iki bin yirmi bir yılı gerçekten bir, e, dönüm noktası oldu bizler için. Özellikle yaptığımız psikolojik tedavilerde tedavinin hani diğer röntgeni çekilen veya, e, herhangi bir, e, bulgusu, herhangi bir tanısı konulabilen pek çok rahatsızlık gibi psikolojik problemlerin de röntgeninin çekildiği, psikolojik problemlerin de beyin haritasının görüntülendiği, e, bizim sistemimizin içine Q E E G olarak, kuantitatif, e, E E G olarak tanımladığımız sistemin girmesiyle, e, bundan inanılmaz derecede hastalarımız yararlanmış oldu. E, bizim şu anda bildiğiniz gibi Oxford Üniversitesi ve daha sonra da Hollanda'dan Maastricht Üniversitesi'nin katılmasıyla devam eden öğrenme zorluğu ve otizmle ilgili olan araştırmamız var. E, bu araştırma hakkında birazdan, e, bahsedeceğim. E, hani Yap, başladığımızdan bu yana çünkü e, bir grubumuzun otuz seanslarını bitirdik. İkinci otuz seanslarına başladıklarımız oldu. İlk e, Q E G'si çekilenle ikinci Q E G'si çekilenler arasında farkları gördük. Dolayısıyla hani epey bir yol aldık. Muhtemelen Mayıs-Haziran gibi de tamamlayacağız bu grubu. Dolayısıyla Mayıs-Haziran'dan sonra bununla ilgili çok daha net yüzdeler vererek işte bu kadar çocuğumuz böyle iyileşti, bu kadar çocuğumuz konuştu, bu kadar çocuğumuz pek çok şeyi artık normal yapabiliyor diyeceğiz.
Hatta belki de onlardan örnekleri de programımıza dahil edeceğiz, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle e, konuştuğum ailelerden bunları zevkle yapmak isteyen, kabul eden pek çok ailemiz var. E, çocuklarımızın eski videoları da var elimizde. E, eski buradaki e, Sağlık Bakanlığı'ndan verilmiş onaylı problemleriyle ilgili diagnozlar, problemleriyle ilgili yazılar, kağıtlar ve raporlar da var. Ve şu anda geldiğimiz nokta da var. Dolayısıyla hani bunlar hepsi müthiş heyecan verici çünkü dünyada ilk defa oluyor. Yani hani herhalde daha önce bir yayın yok. Daha önce işte çocuğun öğrenme problemi vardı, otizm denmişti. Çocuk hiçbir şey anlamıyordu. Ama şu anda biz de oturup bizim bu yaptığımız sohbete katılıp kendi hakkında ve bu olaylar hakkında eleştiriler yapacak kadar olgunlaşmış duruma gelebilen. Ee, biz bunu kanıtlayacağız, biz bunu insanlarla tanıştıracağız. Ee, dolayısıyla bunun çok büyük yankı getireceğine inanıyorum. Araştırmamız yayılınca bu araştırmada uyguladığımız sistemleri dünyanın başka yerlerinde de diğer doktorların uygulayabilme şansı doğacak. Çünkü o araştırmanın içinde biz bütün detayları vermiş olacağız. Dolayısıyla hani biz bunu tüm dünyaya armağan edeceğiz aslında burada ama e, yani bunun heyecanını yaşıyoruz, bunun mutluluğunu da yaşıyoruz tüm ailelerle birlikte. Ama bunun dışında iki bin yirmi bir yılında yaptığımız diğer psikolojik tedavilerde de büyük başarılar oldu. Özellikle Q E G'nin yaşamımıza girmesiyle e, işte anksiyete rahatsızlığıyla gelen veya sebebini bilmediği bir problemle gelen insanlarda işte beynin hangi noktalarında problemler olduğunu gördük. İşte kiminde hiç beklemediğimiz noktalarda beklemediğimiz sonuçlar çıktı. Ee, hani bir noktada görerek tedaviyi yapmanın ve psikolojik sorunları böyle somutlaşıp bir kağıdın üzerine bir rapor olarak dökmenin bize verdiği avantajları yaşadık. Ee, tabii bu raporlarda nöro, çalışan, çalıştığımız nörolog ekibinin çok büyük katkısı var. Onlara buradan çok teşekkür ediyorum.
Şimdi birazdan ben de bu Q E G e, tarayıcısına girmek istiyorum. Bakalım bizde <laughs> ne gibi sıkıntılar var.
Tamam, tamam. Ee, onu da görüntüleriz birazdan. Yani sonuçta hiç beklemediğimiz yerlerde, çünkü e, fonksiyonlar öyle bir durumda ki aktif olmayan fonksiyonlar çalışmıyor. Bunların aktifleştirilmesi için güçlü T M S yapılması gerekiyor. Ama aynı şekilde fazla açılmış fonksiyonlar da olabiliyor. Fazla açılmış deyince hani insanlar ha onu çok mu yapıyorum diye düşünebilir. Hayır, fazla açılmış fonksiyon da çalışmıyor.
Ama fazla açılmış fonksiyona açma sinyali verirseniz perişan olur. Dolayısıyla oraya kapama sinyali vermeniz gerekiyor. Bazen öyle oluyor ki iki santim aralıkla bir tarafı açmanız, bir tarafı kapamanız gerekiyor. Tabii bunu Q E G olmadan bilebilmek, tahmin edebilmek, yapabilmek mümkün değil. Oraya koydunuz, biraz yana getirdiniz, verdiniz güçlü sinyali, daha kötü olacak hasta. Dolayısıyla hani Q E G ile yaptığımız e, gerek son dönemde mesela duyma engeli olan, duyma problemi olan bir bayanımız vardı, geldi. Bir yaşından itibaren olmuş bu problem. Ve e, N H S'ten de raporları var. Hani yüzde yetmiş, yüzde seksen e, duyma engeli var ve iyileşecek hiçbir durum yok. Ve dördüncü seanstan sonra duymaya başladı. Ve çektiğimiz Q E G'de kulağın bir tanesi açık görünüyor. Açık görünen kulak duymuyor. Çünkü artık bir taraf tamamen o duyma problemini yaşadığında yavaş yavaş konuşma ve ifade etme bölümlerini de etkilemeye başlamış. Çünkü duymadıkça kendi konuşması da bozuluyor. Şu anda ilk önce duyma problemini çözüyoruz. Ee, ve bir tarafı açınca diğer taraf da çalışmaya başladı direkt otomatik olarak senkronize. Yani ikinci seansta burada T M S makinesinde bizim makinalarımızın bir tanesi havayla bir tanesi de içinde dolaşan kimyasalla soğutuyor. İçinde de böyle çok hafif bir su sesi gelir. Hani ona dikkat ederseniz duyarsınız o suyla dolaşanın.
Dikkatimi çekiyor zaten burada. Hatta baktım bu su dolaşıyor bir yandan.
Evet, evet, evet. Altta su dolaşıyor. İkinci seansta hocam burada su sesi duyuyorum dedi. Biz böyle şok olduk. Nasıl yani hani? Ee, işte bebeği varmış mesela, bebeğinin ağladığını duymuyormuş. Küçük kızı anne ağlıyor diyormuş. Şimdi bebeğin ağladığını duyuyor. Hani mesela e, aynı şekilde görme engelli e, bayanda yaptığımız çalışma gibi hani işitme engellilerde de nörolojik problemi çözdüğünüz anda duyma geri gelebiliyor. Hani bunların hepsini zaten biz araştırma olarak ayrı ayrı yayınlayacağım ben. Yani her ne kadar bir iki tane örnek case de olsa sonuçta hepsinin raporları var. İngiltere'de çekilmiş M R'ları var, e, P E T scanleri var. Hani sonuçta buradaki sistem tüm sağlık ekibi demiş ki artık duymazsın, artık görmezsin. Ama biz bunu T M S ile değiştirebildik.
Bu mucize aslında.
Evet, kesinlikle. Bu mucize ve bu mucizeyi de hani literatüre yerleştireceğiz, koyacağız. Çünkü hani bu çalışmayı dünyanın başka yerlerinde de aynı sistemde yaparlarsa özellikle Q E G ile çekip kontrol ettikten sonra aynı sonucu alacaklarına inanıyorum. Ee, yani e, üstelik de duyma engelli olan bayanın bir iki yaşında bir böyle yaklaşık birinci kattan aşağı düşmeyle bu problemi bulmuşlar ama belki doğuştan da vardı. Onu da tam bilmiyoruz. Yani bir yaşından itibaren hiç duymamış bir insanı burada iki hafta sonra duymaya başlamasından bahsediyoruz. Dolayısıyla hani Q E G'nin bize kattığı e, panik atak, anksiyete, takıntılar gibi rahatsızlıklarda o rahatsızlıkların tetikleyen beynin böyle farklı bölümlerinde problemli olduğunu bulduk. Mesela işte takıntıda elimizde takıntıyı onaylamış ve takıntıyı otuz seansta tedavi eden bir makine var. Ama burada şart ne? Problemin sadece takıntı olması. E, Q E G'de baktığınızda takıntının dışında başka problemler de var. Dolayısıyla sizin yaptığınız takıntı tedavisi çalışmayacak otuz seansta.
E, takıntım bitmedi. Takıntım bitmiyor çünkü işte diyelim e, arka tarafta bizim bu işte T altı dediğimiz bölümde duygusal sizin farkındalığınızı yöneten bölüm iyi çalışmıyor ama takıntılar nerede? Ön orta tarafta. E siz ortayı tedavi ettiniz, kulağın arkasındaki T altıyı bıraktınız. E, T altı tetikleyecek çünkü duygusal olarak verdiğiniz cevaplar doğru değil, iyi çalışmıyor bölüm. Hani bunları görmek çok önemli. E, nasıl aynı şekilde şu anda dediğim gibi işte röntgenler çekiliyor, bakılıyor, kalp için anjiyolar yapılıyor. Şu anda biz de bütün bu psikolojik sorunlar için Q E G yapıyoruz her gelene. Sorunun ne olduğunu kendi anlatmasından ziyade beyinde ne olduğuna bakıyoruz ve ona göre tedavi yapıyoruz.
Ve sonrasında tedavi sonrasında nasıl değiştiğini görüyorsunuz. Bu da bir önemli bir gelişme.
Evet, evet.
Yani aslında iki bin yirmi bir yılının as-, e, en önemli buluşu bu diyebiliriz. Sizin için dönüm noktası dediğiniz bir yıl oldu.
Kesinlikle. Bu zaten e, Q E G sistemi Oxford Üniversitesi'nin laboratuvarlarında içeride kullanılan bir sistemdi, vardı ama hani klinik olarak kimse kullanmamış. Çünkü biz bunu Türkiye için de araştırdık. E, klinik olarak bunu kullandığınızda nasıl tedavi edileceğini bilmiyor insanlar. Hani şimdi işte buradaki nöronum kapalıymış, ha ben bu hapı atayım da buradaki nöronumu açsın diyeceğiniz bir hap yok. Dolayısıyla hastanelerde bunun kullanılmayışının sebebi bu. İnsanlar buraya nasıl bir müdahale yapacağını bilmiyor ama bizim T M S ile yaptığımız sistemde hem nöron açabiliyoruz hem nöron kapayabiliyoruz. Bu sistem olmadan yapmak hani böyle karanlıkta yürümek gibi oluyor. El yordamıyla size anlatılanla tahmin ediyorsunuz, evet bu bölümdedir diye. Ama insanlar her zaman doğru anlatmıyor ki ya da ne anlatacağını iyi bilmiyor ki. Hani anlatmak istese bile iyi ifade edemiyor. Bu da sizin yanlış bir noktaya karar vermenize sebep olabilir. Yani şu anda bu, bütün bu olasılıkları elemiş oluyoruz. Hani anlatıyor, biz yine konuşuyoruz, ben yine kendimce notlarımı alıyorum, bence bu noktalardır diye. Sonra Q E G'yi çekiyoruz, bakıyoruz. Evet, benim bulduğum noktalar var ama başka şeyler de çıkabiliyor ya da bambaşka bir şey çıkabiliyor. O yüzden bu sanırım hani bu sektör için özellikle psikolojik, psikiyatrik ve nörolojik problemler için hani Q E G'nin mutlaka çekilmesi gerekiyor.
Harika efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Biz önümüzdeki haftalarda yine bu T M S tedavisiyle ilgili çalışmaların detaylarını, yenilikleri sizlere aktaracağız efendim. Çok teşekkürler hocam. Size de mutlu yıllar dileyelim. Ee, umarım başarılarınız daim olur.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.